Yapalım. Türk vatandaşlığı da aldınız. Türkçe adınız ne oldu?
Ama bilmiyorum ki ama.
Koymadınız mı?
Şimdi eee, şöyle anneme başka bir isim koydular desem biraz kızar. <laughs> O yüzden o, o şeye girmedik yani.
Hı? Kimlikte ne yazıyor hala?
Ama bizim sette eğitimde benim e, at ho- e, Horse Master diyoruz, at hocası e, Jasmine diyordu bana.
Hı hı.
J ile başladığı için. Jale diyen var, bilmiyorum.
Bir Türk adı koysaydınız adınız ne olurdu?
Ay hiç bilmiyorum ki.
Hiç düşünmediniz mi? O kadar e, bunca zamandır Türkiye'de de yaşıyorsunuz zaten.
Hayır, ben e, Ebru çok seviyorum ismini.
Hı hı. Ebru Gündeş'ten dolayı mı?
Ya bilmiyorum, yok. Çok duydum Ebru. Bana kuvvetli bir isim, güzel bir ismi geliyor kulağıma.
Hı hı.
Yani Türkçe farklı geliyor ya kulağa sesleri.
Hı hı.
O yüzden belki o olur.
Kimlikte artık Ebru olur mu?
<laughs> Şimdi olmaz, annem görürse kızar bana.
<laughs>
Sana verdiğim isimden ne oldu diye.
Hemen yeni bir filmde de rol aldın. Ee, ayrıyeten Türkiye'yi de temsil ediyorsun aslında baktığımız zaman o film.
Evet, evet.
O filmden birazcık bahsedelim.
Ay çok güzel oldu. Gerçekten çok heyecanlıyım.
Hı hı.
Onu sonucu görmek istiyorum. Böyle bir hazır halini görmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü iki tane farklı karakter e, canlandırdım. Bir tanesi bin dört yüz yılında geçiyor. Bir tanesi günümüzde geçiyor.
Hı hı.
Günümüzde geçen böyle bir e, çok ciddi bir hastalık var ve e, çok farklı kılık, kılıktan kılığa girdim diyebilirim.
Hı hı.
Yani bir oyuncu isteyebileceğin en güzel bir şey.
Hı hı.
Çünkü o kadar farklı e, gör, gördü ki e, karakterleri. Sette geziyorum böyle, işte mesela beni hazırladılar böyle. Her gün işte çalıştığım insanlar yanımdan geçiyor.
Hı hı.
Siz kimsiniz? Ya, ya yok artık falan diyorum yani. Bu kadar mı tanıyamıyorsunuz? Bu kadar değiştirdiler beni ve ona çok merak ediyorum görmek için nasıl çıkacak diye.
Hı hı. Az kaldı zaten ona da. Hemen şunu da sormak istiyorum. Evlendin, Brezilya'da evlilik, Türkiye'de devam ediyor ama bu e, isimden gene bağlantı olarak soracağım. Çocuğun olduğu zaman Türkçe ad koyar mısın?
E, Türk, Türk ismi.
Türk ismi.
E, belki Türk ismi Portekizce, Brezilya'da ismi koyarım.
Hı hı.
İki tane işte. Bir tane Brezilya için, bir tane Türkiye.
Kız olursa Ebru galiba.
<laughs> Olabilir, olabilir.
<laughs> Erkek olursa ne olurdu?
Neden olmasın? Ay hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim. Onları hiç düşünmedim. Gerçi çok böyle bir yerden girdiniz sen şimdi.
<laughs>
Hiç düşünmedim.
Hı hı.
Biraz daha var çünkü çocuk.
Hı hı. Önce kariyer diyorsun.
Biraz daha çalışmam lazım, evet.
Hı hı. <laughs> Peki ödül töreni de başlıyor.
<laughs> Ondan sonra.
Çok teşekkür ederiz. Bekletmeyelim fazla.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.